3 Temmuz 2011'de Fenerbahçe BaşkanıDünyanın önde gelen basın kuruluşlarındanReuters, Türk mahkemesi, Fenerbahçe davasında 1000 yıllık cezalar verdi, başlığıyla verdiği haberde Fenerbahçe'nin daha önce ceza aldığı davanın, savcıların kumpas kurulduğunu ifade etmesi üzerine yeniden açıldığını belirtti. Reuters, mahkemenin kararına göre, sözde şike suçlamalarının FETÖ ile bağlantılı savcılar tarafından yapıldığını yazdı. Reuters, Başkan Ali Koç'un maddi ve manevi olarak tazminat talebine de haberinde yer verdi. Amerikan spor haber sitesi ESPN, Fenerbahçe davasında komploya karşı 1000 yıllık hapis cezalarının verildiğini yazarken, Fenerbahçe'nin daha önce ceza aldığı davanın hakimleri ve savcılarının ülke dışına kaçmış olduğunu ifade etti. Hollanda basınından De Telegraaf, Fenerbahçe kulübüne kurulan kumpasa uzun hapis cezaları çıktı başlığıyla tarihi günü duyurdu. Alman dergisi Der Spiegel, Fenerbahçe'ye kurulan kumpasın davasının sonucuna göre bunu yapanların FETÖ'ye bağlı olduğunu, Fenerbahçe'ye ve Başkan Aziz Yıldırım'a zarar vermek üzere bir araya gelmiş olduklarını yazdı. Spiegel, Fenerbahçe'nin bu dönemde mali açıdan krize girdiğini de aktardı. Fransız gazetesi L'Equipe, Türkiye'de sahte şike suçlamalarına müebbet hapis cezaları çıktı başlıklı haberde, 2011'de Türk futbolunu sarsan ve Fenerbahçe'yi de içeren sahte şike suçlamalarının davasında 3 kişi, toplam 2000 yıla varan hapis cezalarına çarptırıldı ifadelerini kullandı. Sürecin Fenerbahçe taraftarları için bir travma olduğunu yazan L'Equipe, Başkan Ali Koç'un, hukuki sonuçlar ne olursa olsun Fenerbahçe'ye yaşatılanlar, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün ve milyonlarca taraftarının bu uzun süreçte yaşadıkları hiçbir kelimeyle, hiçbir hukuki sonuçla karşılanamaz, ölçülemez şeklindeki sözlerine de yer verdi.